Boş sokaklara sordum seni. Sokakları aydınlatan ay ışığını. Tanıdık yüzler aradım seni tanıyan. Kaldırım taşları da vefasız. Resim çizdim seni anlatan. Beyaz sayfa üzerinde yalın yazılarla tarif ettim. Saçının rengini sordular. Lacivert tokanı anlattım. Bir ayrılık şarkısı düştü dilime. Adının baş harflerini sıraladım. Bir umut dileği olmalı dedim, direnen bu bedenin soysuz yüzünde. Gurur ve sevda bir aradaydı. Hüzün kaplı bir tutam duygunun esaretinden kurtulmak istercesine seslendim. Naranın ölçüsünü yapmadan. Ama yok, yok işte. Sokaklar da senin kadar vefasızdı. Saklamıştı seni gizemli bir düzenin ta derinlerinde. Sen vazgeçtin bu sevdadan. Ben de yalın nafileler dolu. Sevda bir ömür saklanmayla var ise, çığ düşen yüreğimi, çığ düşen yüreğimi Ege'nin yalın maviliklerinde bırakıyorum. Hüznümü seni tanıyan Akdeniz güneşinin sıcaklığına sunuyorum. Yüreğimde yavaş yavaş eri artık istiyorum. Eri artık istiyorum.